Muğla'nın Milas ilçesindeki bir alışveriş merkezinde Mehmet Korkmaz'la Ümit Özlü arasında çıkan tartışma ölümle sonuçlandı. Korkmaz, beyzbol sopasıyla darp ettiği Özlü'nün ölümüne neden olduğu gerekçesiyle yedi yıl altı ay hapis cezasına çarptırıldı. yirmi beş Ocak iki bin yirmi dörtte Milas'ta yaşanan olayda Mehmet Korkmaz'la Ümit Özlü arasında önce sözlü tartışma yaşandı. İddiaya göre Özlü'nün Korkmaz'a küfür ederek tehditlerde bulunması sonrası olay kavgaya dönüştü. Korkmaz yanında taşıdığı beyzbol sopasıyla Özlü'ye vurdu. Kafasını kaldırıma çarparak ağır yaralanan Özlü hastaneye kaldırılmasına rağmen kurtarılamadı. Mehmet Korkmaz ise kasten öldürme suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi. Mahkemede Korkmaz'ın kız arkadaşıma hakaret edildi, sopayı sadece kendimi savunmak için kullandım ifadeleri dikkat çekti. Avukatı ise tek bir darbeyle eylemin gerçekleştiğini vurgulayarak beraat talep etti. Mahkeme heyeti kasten yaralama sonucu ölüme neden olma suçunun sabit olduğunu belirterek on iki yıl hapis cezası verdi. Ancak olayda haksız tahrik unsurlarının bulunması nedeniyle ceza yedi yıl altı aya indirildi.